Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 5500 TL'ye sistem topladık. Sistemde kullanmış olduğum parçaları sizlere tanıtmak istiyorum. Öncelikle kasamızdan başlayalım. Kasa olarak Frisby'nin 9310G modelini kullandık. Kasamızın önünde ve yan kısmında iki adet tamperli cam bulunmakta. Yan kısmı menteşeli vaziyette arkadaşlar. Bu şekilde açıp içeriye daha kolay bir şekilde müdahale etme şansımız olabilecek. Yine ön kısımdaki tamperli camda yanlarda boşluk hava kanalları mevcut. Öndeki 3 adet 120 mm'lik RGB fan ve arkada bir adet yine 120 mm'lik egzoz fanı mevcut. İçerisinde de gayet güzel bir hava sirkülasyonu olduğunu söyleyebilirim. Kasamızın üst kısmına gelecek olursak, üst kısmımızda bir adet toz filtresi konumlandırılmış, manyetiktir, mıknatıslı ve dilersek buradaki ızgaralara fan yeri mevcut. Yine buraya da fan ilave edebiliriz. Üst kısımda ayrıyetten USB 3.0 ve USB 2.0 olmak üzere 2 adet de USB port mevcut. Kulaklık ve mikrofon girişleri konumlandırılmış vaziyette. Kasamızın diğer tarafına geçtiğimiz zaman hemen açalım kasamızın yan tarafını. Kablolarımızı bu şekilde arka panelde gizleyebileceğiz. Bu kısımda üst üste çekmeceli olarak konumlandırılmış 2 adet 3,5 inçlik SATA HDD disk girişimiz mevcut. Dilersek bu girişlere 2,5 inçlik SSD disk de takabiliyoruz. Zaten ayrıyetten bu kısımda SSD disk yuvamız da mevcut. Burası sadece SSD disk için. Yine kasanın sol tarafında da 2 adet daha 2,5 inçlik SSD disk girişimiz mevcut. Kasamızın üzerinde 650 wattlık power supply ile geliyor. Kasayı da 750 TL'ye aldık arkadaşlar. Bence gayet fiyatına göre uygun bir kasa olduğunu söyleyebilirim.
Kasamız bu şekilde. Şimdi dilerseniz kasamızda kullanacağımız, sistemimizde kullanacağımız diğer parçalara geçelim. Kart olarak Asus Prime A320M modelini tercih ettik. Bu anakartımız 64 GB'a kadar RAM desteği mevcut. Anakartımızdan sonra kullanacağımız işlemci AMD Ryzen 5, Ryzen 5 3600X modelini kullanacağız. Ryzen 5 3600X'i overclock etme şansımız var. 3200 MHz'e kadar işlemcimizi overclock edebiliyoruz. RAM olarak Corsair'in 16 GB'lık 3000 MHz'lik CL16 RAM'ini kullanacağız. Yine ekran kartımız Sapphire RX 580 modeli 8 GB'lık bir ekran kartı, 256 bitlik. Yine bu ekran kartında overclock edebiliyoruz arkadaşlar. Son olarak SanDisk'in 240 GB'lık bir SSD diskini kullanacağız. Ve bu sistemimizin tamamı arkadaşlar 5400 TL falan. Şimdi montaj aşamasına geçelim.
Evet, sistemimizi topladık. Ve güç girişimizi verdik. Evet. Şu an sistemimiz çalışıyor. Tabii bunu monitöre bağlayacağız. Kurulumunu yapacağız. Windows'umuzu yükleyeceğiz. Daha sonra gerekli testlerimizi yapacağız arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Fan sesleri o kadar gürültülü değil. Kasamızın dediğim gibi yan tarafında hava alma kanalları mevcuttur.
Arkadaşlar bu benim ilk sistem toplama videomdu. Eksiklerim olmuş olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenebilir. Kanalıma abone olarak diğer içeriklerime de göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.